Kız anne, inanıyor musun sen Sema'nın söylediklerine be?
Ay ne bileyim kızım, vallahi günah boynuna.
Saçmalama Şadiye. O ne anlar be? Hakikaten meraktan kaybolmuştur. Başka ne olacak ki?
Sema'yı gördüm az önce. Kazanların oğlunun arabasından iniyordu.
Atma Babür abi ya. Oğlan kasabada değil bir kere. Abim söyledi. Şehir dışında mı ne okuyormuş?
Ne şehir dışı kızım? Nenesi öldü, gelmeyecek mi cenazeye? Gerçi duadan sıkılmışlar. Kızla beraber ortadan kaybolmuşlar. Bizim çocuklar oradaydı, onlar söyledi. Sen Allah'ın işine bak. Ben de tam kahveden çıktım, eve geliyordum. Gözümle gördüm. Arabasından Sema indi.
Bir yaşıma daha girdim ya.
Neyse. Ben sizi tutmayayım gece vakti.
Hadi sallanmayın hadi. Babanızın tepesi atmadan.
Anne, yarın okul açılıyor. Ne yapacağız biz be? Nasıl gideceğiz? Babam da ağzını bile açmıyor ha. Gönderir mi dersin be bizi bu sene?
Ne göndermeyecek be? Ne göndermeyecek? Ha? Ben bütün yaz tıkır tıkır çalıştım, eline para saydım. Bana ne? Mehmet'in başının gelenlerden dolayı bedel ödemekten bıktım. Allah Allah be. Biraz da o çalışıp para kazansın.
Kızım gitmeyiversen okula ha? Bak bu kadar sene gittin. Bitmeyiversin. Yetiversin artık. Bak baban da kız verecek gene. Bak huzurumuz bozulmasın. Daha Mehmet'in kızgınlığını yeni unuttu babana.
Babamın da huzuru da yerin dibine batsın. Bana ne? Ya sen ne biçim annesin? Sen ne biçim annesin? Kızını savunup kocanı tutacağına. Allah Allah ya. Ya ben neden sizin kızınızım? Neden sizin kızınızım? Neden bu kasabada? Neden bu evde yaşıyorum ben ya? Bu kasabanın da bu evin de Allah bela...
Dur kız sus. Duyacak şimdi, geldik.
Anne, zaten ben işimi seviyorum ya. Ben gitmem okula. Da ablam gitsin ama.
Huy kuzum benim. Yarabbim.
Narin.
Hocam.
Bu sene de gelmeyi başardın ha?
Başardım hocam.
Hadi bakalım. Bu sene işimiz zor. Üniversite sınavına hazırlanacağız var gücümüze, değil mi?
Evet.
Tamam. Bir ara uğra da senin için ayırdığım kitapları vereyim. Bir de program yapalım beraber ha? Tamam.
Tamam hocam.
Hadi bakalım. Evladım basket topuyla futbol mu oynanır? Ha? Gel bakayım çocuğum buraya.
Senin ne işin var o arabada?
Sana ne?
Ha? Senin ne işin vardı o arabada? Bir daha vardı senin o arabada. Gebertirim seni. Binmeyeceksin bir daha arabaya, tamam mı? Binmeyeceksin, seni öldürürüm.
Narin çocuğum ne yapıyorsunuz siz bakayım orada?
Binmeyeceksin. Binmeyeceksin o arabaya. O arabaya binmeyeceksin bir daha, anladın mı?
Narin! Narin! Narin!
Gebertirim seni, binmeyeceksin bir daha arabaya.
Çocuğum!
Tamam mı?
Dinleyeceksin.
Evladım siz aklınızı mı kaçırdınız? Ya son sınıftasınız artık, utanın. Okulun ilk gününden ne bu rezalet? Hem siz akraba değil misiniz? Niye çıktı bu kavga? Neden alıp veremediğiniz?
Vallahi bilmiyorum hocam. Üstüme saldırdı birden işte. Kudurmuş gibi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.